Şunu da alın. Soda çıkardınız mı masaya? Heh, getirdin mi bardak?
Evet.
Fena değil.
İyi de bayağı aslında yoğun.
9 vaka yaptık.
Alıştık artık.
İnşallah.
71 10 112 merkez.
71-10 dinlemede. Vaka çıktı herhalde.
71 10 Yavuz Selim Mahallesi'ne vaka için çıkış yapalım.
Anlaşıldı merkez, çıkış yapılıyor.
Yavuz Selim.
Vaka hakkında bilgi verdiler mi?
Merkez 7110 vaka hakkında bilgi alalım. No 5.
Ama 5 üst taraf.
Erzincan İl Ambulans Servisi'ne bağlı Merkez Bir Nolu istasyonumuzda iftarımızı yaptık. Ekip arkadaşlarımızla birlikte. Bizim için 7/24 her zaman görev başında olan ekiplerimiz için özel gün, Ramazan Bayramı, Kurban Bayramı çok fark etmiyor. Bizim öncelikli amacımız acil müdahale gerektiren hastalarımıza ve yaralılarımıza gerekli müdahalelerini yapmak. Ramazan ayında da aynı özveriyle, aynı şekilde çalışan ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bizler için Ramazan ayı tabii ki daha zor olabiliyor. Özellikle iftara yakın saatlerde trafikte yoğunluk yaşayabiliyoruz. Bu konuda sürücülerimizden 112 ambulanslarımıza yol verme konusunda daha önce de tanıtımını yaptığımız fermuar sistemini de uygulayarak bize yol vermelerini, bize hayat koridoru oluşturarak yaralılarımıza acil müdahalesini en hızlı ve en etkin şekilde yapmalarını kendilerinden rica ediyoruz. Tüm Erzincan 112 ailesine buradan teşekkür ediyorum özverili çalışmalarından ötürü.
112 acil durumlarda size ailenizden ve sevdiklerinizden daha yakın olması gereken bir kurum. Bunun için özel zamanlar, özel günler bizim için fark etmiyor.
Ramazan ayında da ekiplerimiz tüm özverisiyle 7/24 çalışıyorlar ve inanın bazen yemek yiyecek fırsatımız da olmayabiliyor. Bu bizi yoruyor mu? Yoruyor. Ama küçük bir çocuğun acısını dindirdiğimizi gördüğümüzde ya da bir büyüğümüzden bir hayır duası aldığımızda inanın bütün zorlukları unutuyoruz. Ramazan ayında bizim ricamız asılsız ihbarlar için vatandaşlarımızın duyarlı olması.
Erzincan 112'de ambulans şoförüyüm. Biliyorsunuz bizim mesleği, zorlukları var, güzellikleri var. Hepsini bir arada yaşıyoruz.